Şehirde ne var ne yok diye soruyorsun ya. Komşu komşuya selam vermez oldu emmoğlu. Sahte, mutlu pozları hayra yoruyorsun ya. Horanta birbirini görmez oldu emmoğlu. Bir fincan kahve için kafeye gidiyoruz. Sanal arkadaşlarla hasbihal ediyoruz. Yozlaşma bedelini çok ağır ödüyoruz. Evlerimize huzur girmez oldu emmoğlu. Komşusunun tavuğunu komşusu görüyor kaz. Evinde sohbet etmez, el alemden alır haz. Taş yağacak, taş yağacak yakında ahan da şuraya yaz. Kimse kimsenin halin sormaz oldu emmoğlu. Rengarenk lensler ile çift cam olsa da gözler, üç dört kat badanayla kamuflajlanır yüzler. Kaşlar, kirpikler takma gerçek simayı gizler. Kullar haya perdesi germez oldu emmoğlu. Burada her şey pahalı, geçim derdi bitmiyor. Dört elin çalıştığı üç boğaza yetmiyor. Düşüp bayılsan, düşüp bayılsan kimse ellerinden tutmuyor. Kardeş kardeşine borç vermez oldu emmoğlu. Yalnızlık çekiyoruz kalabalık içinde. Hepimizin eli var yitik kültür göçünde. Hiç kimse masum değil bu yozlaşma suçunda. Bozuk zaman çeşmesi durmaz oldu emmoğlu. Ne kavgalar yaşanır ata ile uşakta, arasan da bulunmaz merhamet bu kuşakta. Tevazu beklenir mi erişmeyen başakta? Ulu çınarlar ışkın sürmez oldu emmoğlu. Edep denen kalkanı soyunca üstümüzden, saygı göremez olduk cühela astımızdan. Cerahat sızar iken insanlık postumuzdan, elimiz yaramızı sarmaz oldu emmoğlu.
Habil soyu tükendi, her yer Kabil'le dolu. Cinnet sokağa düştü fırlayıp yenden kolu. Suizanın beş şişle çorap işlerken eli, baş varken ayaklara örmez oldu emmoğlu. Zayi olduk gurbet elde, işte böyle halimiz. Gönül acı çekerken türkü söyler dilimiz. Deve dikenleriyle doluyken yolumuz, dost dostun altına post sermez oldu emmoğlu. Deve dikenleriyle doluyken yolumuz, dost dostun altına post sermez oldu emmoğlu.